Mum çok hızlı bir şekilde alev alır. Lütfen dikkat edin.
Ev hanımıyım.
Ev hanımı, <laughs> ev oğlu.
Evet, daha mantıklı.
Herkese merhabalar. Yine bizim evin mutfağındayız. Fakat bugün bir şey pişirmeyeceğiz. Daha farklı bir şey yapacağız. Ne yapacağız anneciğim?
Mum.
Mum. Daha doğrusu mum yapmayacağız. Evde hepimizin kalan böyle kenarda köşede kullanmadığımız bozulan mumlar vardır. Onları yeniden eritip bardaklara doldurup yeniden kullanılır hale getireceğiz. Hatta bende birkaç böyle kokulu yağ vardı. Onları da ekleyip güzel kokulu mumlar yapacağız. Ben çok eski bir tava kullanacağım burada. Şimdi biz bunu elektrikli ocakta yapıyoruz. Yalnız bunu yaparken çok dikkat etmeniz gereken bir şey. Anneciğim bunları atar mısın içerisine? Çok dikkat etmeniz gereken bir şey var. O ki mum çok hızlı bir şekilde alev alır. Ateşli bir ocak kullanıyorsanız lütfen dikkat edin. Mumları tutuşturmayın. Hemen eriyor. Bunu da koyalım içerisine.
Renk karışırsa sorun olmuyor değil mi?
Yok. Eğer mumlarınızı renklendirmek isterseniz, ben zaten renkli bir mum kullanıyorum. İçerisine pastel boyalardan atabilirsiniz. İçinde eriyecektir güzel bir şekilde ve güzel. Ne renk istiyorsanız.
Gıda boyası olmaz mı?
Gıda boyasını bilmiyorum. Hiç öyle yapmadık ama hani mum yaparken ya mum boyası kullandık. Ama deneyebiliriz aslında. Hoş, şimdi çok koyu renkli olacak bu. Sen bunu istersen karıştır. Ben de o sırada internetten bu ipleri bulabilirsiniz. Eğer diyelim ki elinizde uzun mumlar var. Onları eritip onun içerisindeki ipleri de kullanabilirsiniz. Şimdi ben bunları ayarlayacağım. İçerisinden ölçü alın. Üzerine bir parça bırakın. Sarmak için rahat. Şöyle. İpleri kullanmadan önce mumla mutlaka vakslamanız gerekiyor. bir, iki, üç, dört tane bardağımız var. Ben daha önce kullandığım mum bardaklarının içerisine dökeceğim. Ama herhangi bir bardağın içerisine de dökebilirsiniz. Yalnız bir tık kalın camlı olmasına dikkat edin lütfen. Tamam.
Kalın camın sebebi ne ki?
Aa, sıcak olacak ya mum. O yüzden çatlatabilme ihtimali var bir tane. Şöyle, şöyle kenara alalım. Ben sushi çubukları kullanıyorum ama bir çubuğa ihtiyacınız ya da bir dal da kullanabilirsiniz. Bir de sushi çubuğundan bir tık daha ince bir çubuğa ihtiyacınız olacak. Çünkü içerisindeki havayı almamız gerekiyor mumun sağlıklı yanması için. Hava kabarcıkları olursa çok sağlıklı yanmayabilir.
Şuraya batır.
Evet, orası daha iyi.
Mumladığımız ipleri şöyle kurumaya bırakıyoruz. Aslında şöyle bile alabilirim. Tabii ki hepsini yatırmam gerekiyor. Dur. Sağ ol anneciğim. Evet. Şimdi iplerimiz hazır. Anneciğim iplerin altını bunlardan geçirebilir misin birer tane?
Nasıl yani?
Şöyle göstereyim. Çok hızlı soğuyor zaten ipler. Elini yuvarlayabilirsin. Şöyle. En dibine de oturtacağım. Birinci bardağımız hazır. Ortasına bardağın bir çubuk koyuyoruz. İpi sabitlemek için. Kalan erimemiş mumu.
Bu da tamam.
Efendim canım?
O da tamam.
O da tamam. Tamam. Evet, soğumuş. Şöyle kenara alalım bir müddet. Ocağı durduralım. Tam likit halde. İçerisine ben biraz ylang ylang yağı koyacağım. Hmm. Şimdi yavaşça döküyoruz. Bunu bir tık soğutabilirsiniz. Katılaşmasın. Kenarlarından donmaya başlar. Ama bir tık soğutabilirsiniz. Şimdi devam edeceğim. Bunu koyalım.
Bayağı zormuş içine geçirmek.
Geçmiyor mu?
Şu kısmı ipek ip bir şey oldu.
Aynen. Çubukla da ortada sabitledik. Bardağımızı soğumaya alıyoruz. Ben düşünemedim. Ama mutfak tezgahına bir örtü ya da bir ne bileyim kağıt sermeniz daha sonra işte bu ufak ufak mumları temizlemeniz için kolaylık olacaktır. Bu da hazır değil mi?
Hı hı.
Tık muma batıracağım ki dibi yapışsın diye. Tam ortalamamız çok önemli. Yoksa mum düzgün bir şekilde yanmayacaktır. Şimdiden çok güzel kokuyor. Geldi mi sana da koku?
Evet. Taşar diye düşündüm de taşmadı.
Evet. Eriyor. Şimdi ben bunu iyice eriteceğim içerisinde. Bu yıllar önce bana hediye gelen çok güzel Buda şeklinde bir mumdu. Fakat yıllar içerisinde çocuklar da küçüktü tabii, kırıla döküle.
Kimden gelmişti bu hediye?
Cansu'dan. Şimdi Biraz daha erisin.
Bu da tamam.
O da tamam. E, bardağın dibine hafif böyle çok az mum döküp onları yapıştırabilirsin bir tane. Biraz kaydı, yeniden ortalıyorum. Aynen. Şimdi daha kolay yapışacak. Böyle gel istersen sen. İçinden bir parça çıktı. Onu da atalım. Biraz daha ekleyeceğim yağdan. Zira mum eridikçe yağı azalmış olur.
Ee, sinirim çok bozdu zaten. O bir türlü oturmamıştı hiç.
<laughs> Gel bakayım. Şöyle deneyelim mi bunlar?
Olur, bu tam oturmamıştı hiç.
Oturmamış mı? Tamam, bunu al istersen. Bir tık dondu galiba.
Evet.
Şöyle yapalım. Dur. Tutarsan birkaç saniye. Önce tut. İyice yapışsın. Tamam. Evimizde ne kadar eskimiş, yarım kullanılmış bu tea light'larımız var. Onların bazen dibinde kalıyor biliyorsunuz ya da kenarlarında. Ya da bazı mumlar ortadan eriyor, kenarlarda kalıyor. Onları kullanabilirsiniz. Biraz daha ekleyeceğim.
Bu doldu bu arada.
Hangisi? Dondu. Tamam, süper. İstersen buna da yap anneciğim. Hı hı.
Diğer taraftaymış ucu. Bugün sakarlığım tuttu.
Yapacak bir şey yok sevgilim. Nasıl olsa sen toplayacaksın.
Evet.
Sağ olsun Max hakikaten ev işlerinde en büyük yardımcım. Bulaşık, ev temizliği. Başka?
Ev hanımı.
Efendim?
Ev hanımıyım.
Ev hanımı, <laughs> ev oğlu.
Evet. Damat.
Tamam, ev oğlu. Benim güzel ev oğlum. Şöyle tut bir tane birazcık. Bak sabitledik kendini. Maximo herhalde altı yaşında falandı. Evdeki ilk görevi benim sabah kahvelerimi yapmaktı. Hala da yapar. Hoş bugünkü kahve anneciğim niye o kadar şekerliydi ya?
Ayarlayamadım. Büyük bardak. Büyük bardağa alışkındım normalde. Küçük bardak olunca.
Tamam. Şimdi. Evlerimizde bazen böyle bir set aldığımız bardaklar kırılır, kırılır, kırılır. En sona birkaç tane bardak kalır. O bardakları kullanabilirsiniz. Neredeyse hazır.
Bu kaldı.
Şimdi yapmamız gereken çok önemli bir şey var.
Ne kaldı?
Yanlardan hafif soğumaya başladığı zaman mumun ipi, yani wick diyoruz. Etrafında küçük delikler açıp havasını alacağız. Mumumuz da bitti zaten. Dediğim gibi eğer ip almazsanız herhangi bu bakkallarda satılan beyaz ince uzun mumlarımız vardır. Her bakkalda bulabilirsiniz. Hoş bakkal kalmadı artık ya.
Süpermarketler var çok.
Aynen, süper. Önce bakkal, sonra mum bulabilirsiniz. Yoksa süpermarketlerde o mumları da bunun içerisine atıp eritip içinden ipini alıp o ipi kullanabilirsiniz. Ama eğer internetten aldım ben, sipariş verip böyle ip alırsanız lütfen direkt kullanmayın. Mutlaka önce mumlayın.
Ama bak ne olmuş, ipi kaymış. O ipi daha ortaya almamız gerekiyor. İpin tam ortada olması gerekiyor. Evet, bizim eski mumumuzdan bir, iki, üç, dört bardak mum çıktı.
Büyüğünü saymazsak beş bile çıkardı.
Biz eski mumları değerlendirdik ama, e, internette de bulabilirsiniz wax diye, e, ve mumdan çok çok daha ucuza mal oluyor. Yani hani dışarıdan alacağınız mumun belki de yirmide birine, otuzda birine aynı şeyi bu kadar kolay yapabiliyorsunuz. Kalıp ol-, halinde satılan waxlardan kesip yine eritip kullanmadığınız eski mum bardağı olan ya da işte serisi bozulmuş, elinizde tek tek kalan bardakları doldurabilirsiniz. Nasıl kolay değil mi?
Çok kolay bir iş zaten. Hindistan'da da yapıyorduk herhalde.
Ha?
Bir depoda vardı bizim mumlar.
Var, onlar bir projeden kalmıştı.
Ben oynuyordum onlarla.
Evet, hatırlıyorum. Efendim mumlarımız hazır. Dediğim gibi içerisine aromatik yağlardan da koyabilirsiniz, hoşlandığınız kokulardan. Ee, çok güzel akşamlarda, çok güzel keyiflerde yakın.